Bodrum coştu bir kere sayın seyirciler. Tatil sezonu daha başlamadı ama yiyecek sektörü sezona çok hızlı bir giriş yaptı. En ucuz lahmacun ayran 1275 lira efendim. Hamburger 2400 lira oldu. Yazlık daire ve villa fiyatlarının kiralarını ise ne siz sorun ne biz söyleyelim.
Ne kadar Ankara'da mesela bir hamburger?
Ortalama 200-300 lira. 300 lira civarı.
Peki siz şimdi başka bir tatil şehrine gittiniz. 2300 lirayı gördünüz. Ne yaparsınız?
Arkama bakmadan kaçarım.
Bodrum'da ne kadardır?
Orada da 700-800'den aşağı değildir.
2400 lira.
Aa. <laughs> Ya çekilme.
Bodrum'da ne kadardır?
En az 1000 liradır.
2400 lira.
Oo, abartmışlar. Etin kilosu ne kadar ki sanki? Aptal değilim, enayi de değilim. 2000 liraya gidip bir hamburger yiyeceğime.
Lahmacunun ardından hamburgere de Bodrum tarifesi geldi. Bir adet hamburger Bodrum'da 2400 lira oldu. Tatil fırsatçılığı şimdiden iştahları kaçırdı.
Hamburger mi? 250 lira.
Bodrum'da ne kadardır?
Bodrum'da 1350 lira. Onlar dolandırıcı, inanmayın siz.
Verir misiniz?
Hayır.
Neden?
Enayiler kralı değilim artık yani. Aha şimdi biz lahmacun yedik, inan bak bir küçültmüşler, 400 liraya mal oldu.
Yakın zamanda bir tatil planınız varsa valizinizin içine hamburger malzemeleri de koymayı unutmayın. Lakin Ankara'da bir hamburger yemek isterseniz fiyatlar 200 liradan başlıyor. Ancak aynı hamburgeri Bodrum'da yemek isterseniz 2400 lirayı gözden çıkarmanız gerekecek.
Bodrum'da giden adamın parası vardır, o verir de.
Hamburger fiyatı 300-350 falan mı?
Peki Bodrum'da ne kadardır?
Daha fazla. Onu da <laughs> 1000 lirayı düşünüyorum, 1000 lirayı falan.
Hamburger fiyatları en ucuz mekanda bile 900 liraya satılan lahmacunu solladı. Hamburger fırsatçıları fiyatları iki katına çıkardı. Oyuncu Pelin Karahan bile zamlara isyan etti.
Eve fırın alacağım, lahmacunu evde yapacağım. Ev ekonomisi yapmak gerekiyor.
Bodrum'da sadece lahmacun ve hamburger fiyatları değil, kiralık ev ve villa fiyatları da dudak uçuklattı. Villanın kiralık fiyatları sıfır otomobil fiyatlarını aratmadı.
Kiralık mı?
Evet.
Bodrum'da mı? En az 10 bindir.
3 milyon.
Oha.
Günlüğü 30-40 bin vardır herhalde tahminimce.
Bodrum'da kiralık ilanlarını görenler de neye uğradığını şaşırdı. Bir evin aylık kirası 100 bin lirayı aştı. Ben tatilimi villada yapmak istiyorum diyenler de 3 milyon lirayı gözden çıkardı.
Peki bir villa kirası aylık ne kadar?
Bodrum'da mı? Oo, Bodrum'da. 100 milyardan fazladır. Çünkü artık Ankara'da bile evler o kadar abartılı ki 80'e 90'a bile ev var mesela.